Peki şimdi Erdal Bey, Türkiye haritasına baktığımızda daha çok sel ve seylap konuları Karadeniz bölgesini etkiliyor.
Evet.
Deprem burada daha az. Ama hani Marmara ve Anadolu'ya doğru kaydığımızda oralarda da deprem etkili. Şimdi siz hepsini bir poliçe topluyorsunuz. O zaman benim de aklıma şöyle bir soru geliyor. Ben yani sel baskını olmayan bir bölgede yaşıyorsam niye bu sigortayı yaptırayım? Ya da ben deprem bölgesinde düşük olan bir bölgede yaşıyorsam niye deprem teminatı alayım sel yüksekse?
Evet.
Orayı nasıl koordine ettiniz? Orayı çözemedim.
Şöyle ettik Noyan Bey. Aslında depremde de böyle bir fark vardı. Depremde de az riskli, çok riskli yerler vardı. Dolayısıyla biz mahalle bazına kadar ülkeyi deprem risk gruplarına ayırmış durumdayız. Yani siz İstanbul'da ya da herhangi bir yerde oturuyorsanız deprem riski yüksek dahi olsa adalardaki riskinizle Beykoz'daki riskiniz aynı değil.
Doğru.
Dolayısıyla bu da zaten fiyatın içindeydi. Bu aynısı benzeri şeyde de var. Diğer doğal afetlerde var. Biraz da bu konuda hani kötünün iyisi şansımız mı diyelim. Neden diyeceksiniz? Karadeniz deprem açısından risksiz bir bölge. Diğer afetler burada.
Doğru.
Dolayısıyla biz riski yüksek olan yerlerden biraz daha yüksek prim, olmayan yerlerden çok daha düşük prim ya da hiç almıyoruz. Dolayısıyla bu kombinasyon her türlü poliçenin içinde var.
Yani bu söylediğiniz ayrım prime bazlı, prim konusunda ayrım olacak.
Evet, aynen öyle.
Yani deprem riski yüksek olan yerin deprem primi yüksek olacak.
Evet.
Sel baskının olduğu yerde sel primi yüksek olacak. Böyle mi algılıyorum?
Aynen öyle. Bu bir çarpan olarak giriyor poliçenin deprem tarifesinin hesaplanmasına. Sizin poliçeniz tek ama teminatlarınızın hepsini alıyorsunuz ama o teminat buketi içinde deprem için mesela hiç ödemiyorsunuz. Sel için biraz prim ödüyorsunuz. Başka bir yerde deprem için çok ödüyorsunuz, sel için çok az ödüyorsunuz ya da heyelan için ödeyebiliyorsunuz. Dolayısıyla biz adil bir paylaşım olsun diye de böyle bir çalışma içinde olduk.
Şimdi zorunlu deprem sigortasında çok belli şeyler vardı, parametreler vardı.
Evet.
İşte birinci, ikinci bilmem ne yedi. İşte metrekare vardı. Ama şimdi sel, seylap, diğer afetler girince herhalde primlerin parametreleri genişledi, değil mi?
Kendi içinde farklı kategorilere ayrıldı. Mesela Türkiye'de deprem için 7 bölge vardı.
Evet.
Sel için de 5 bölge var.
Ha.
Bunun daha riskli, az riskli olanları onlar da bir parametre olarak giriyor. Bazı teminatları da biz yeni öğreneceğiz. Dediğimiz gibi hani sigortacılıkta diğer alanlarda bir hesaplama yapabiliyorsunuz aktüerya ama orman yangınlarında bundan önce herhangi bir veri yok elinizde. İlk defa uygulanacak bir sigorta. Dolayısıyla bu gibi teminatlar içinde ya prim almıyoruz ya çok küçük maktu primler alıyoruz vatandaşımızdan. Biraz yolda öğreneceğiz ve bunu gelecek hasarların durumuna göre yeniden şekillendireceğiz.
Peki.